İyi akşamlar sevgili izleyenler. Söz Hakkı programı ile yeniden karşınızdayız. Bugün Söz Hakkı'nda derleme bir kitabı konuşacağız. Afişe Çıkmak kitabını, hatta tam adıyla bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz seksen Sol'un Görsel Serüveni Afişe Çıkmak. Kitabın derleyeni Yılmaz Aysan bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi oldukça kapsamlı ve dikkat çekici bir çalışma gerçekten. Şimdi sizin buna benzer çalışmalarınız daha önce de olmuştu. altmış sekizin e, tarihini, afişlerini anlattığınız. Şimdi öncelikle bu çalışma nereden çıktı, neden buna ihtiyaç duydunuz? Buradan başlayalım isterseniz.
Tabii. Öncelikle e, okuyucularıma burada teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün iyi bir haber aldık. O da e, kitap hakikaten Türkiye'nin tamamında şu anda tükenmek üzere ve matbaa ikinci baskıyı e, hazırlıyor. E, yoğun bir ilgi var e, kitaba. Ben doğrusu bu kadar, yani bir şey bekliyordum ama bu kadarını beklemiyordum.
Evet.
E, daha e, konu benim zaten sevdiğim ve mesleğim olan bir konuydu. Fakat tabii ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi hazırlık sınıfı okulunu e, bölümü kazanmıştım ve orada öğrenciydim. on sekiz yaşındaydım. E, duvarlarda asılı, o sırada işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki devrimci afiş atölyesinin daha sonradan öğrendiğim ürettiği afişleri duvarlarda gördüğümde beni çok etkilemişlerdi. Çünkü çok çarpıcı bir şeydi ve o sırada Türkiye'de böyle bir şey yoktu. E, ben de çok gençtim ve çok heyecanlı bir dönem o dönem. E, meraklandım ve o günden itibaren gerek e, bulabildiğim bütün afişleri toplamaya, e, fırsat buldukça duvarlardan fotoğraflar çekmeye e, ve biriktirmeye başladım. Sonra
Buyurun. Şeyi bahsederken bulma süreciniz nasıl geçti? Bu elinizde olan e, afişler veya kitap kapakları mıydı? Bir yerlerden temin edebildiniz mi? Bu da aslında önemli bir şey olsa gerek. Çünkü resmen bir tarihi arşivliyorsunuz siz bu kitapla birlikte.
evet, tabii içindeki her şey benim arşivime ait değil. Gene sonradan fark ettim ki benim gibi e, afiş yapmış, e, o dönemde çalışmış, hala da çalışmayı sürdüren sanatçı, tasarımcı arkadaşlarım da kendi yaptıklarını ve beğendikleri şeyleri onlar da biriktirmişlermiş. Hatta bir tanesi on iki Eylül sabahı bunları paketleyip Almanya'ya yollamış kardeşine. Öylelikle kurtulmuş onlar. Birçoğu da biliyorsunuz işte örgütsel doküman, suç belgesi vesaire olduğu için ya anne babalar tarafından ya insanlar tarafından yok edilerek şey yapılmış, yok olmuşlardı.
Ciddi de bir, bir öngörü o zaman hemen afişleri.
Gönderip kurtarmak.
O muhteşem yani, o başka kimsenin aklına gelmeyecek bir şeydi. Sadık Kara Mustafa yapmış bunu. E sonra da tabii uzun yıllar sonra tekrar geri gelmiş. O arşivden de burada şeyler var. İyi ki de yapmış onu.
Kitabın, şimdi solun görsel serüveni diyoruz. Solun görsel serüvenine aslında tarihine de tanıklık etme, etmek açısından ismi bile bir çarpıcı aslında. Afişe çıkmak çokça kullanılan hem e, fiziksel olarak hem de düşünsel olarak çokça kullanılan bir tabir sanıyorum.
Evet. E,
Bir diğer yanıyla da seçme kriterlerinizi merak ediyorum. Çünkü o dönem çok fazla fraksiyon vardı ve neredeyse bütün fraksiyonların yayın, kendine özel yayınları var. Başka ulaşım şekli olmadığı için.
evet.
Seçerken nelere dikkat ettiniz kitaba aldığınız afişleri?
Şimdi iki tane şeye dikkat ettim. Bir kere hani ne bulunabilir? Yani neler kalmış geriye? E, çünkü hakikaten bir buzdağının ucunu bu. Geri kalan kısmı çoğu yok olmuş. Mesela birinci Devgenç iddianamesinde suç delili olarak gösterilen bir afiş listesi var kitapta. Yani yüzlerce afiş var ama ben sadece bir tanesini bulabilmişim. Dolayısıyla bir kere bulmak lazım. Bulduktan sonra da ben onun grafik değerine baktım. Yani fikri ifade ederken hani insan ne yapabilir? Gider duvara bir yazı yazabilir, onu söyleyebilir. Fakat onu bir de görüntüyle birlikte bir e, grafik çalışma haline getirdiğinizde biliyorsunuz daha çarpıcı, daha e, etkileyici bir e, propaganda yapma şansınız var. Bir yandan da ona baktım. İşte sanatçıları buldum. Abidin Dino gibi çok eski e, çalışmaları olan genç, daha sonraki kuşaklardan buldum. E, ben herhangi bir ayrım yapmadım. Yani burada bazı şeyler eksikse o benim bulamadığımdandır. E, buldukça bu arada mesela sergiye bir arkadaşımız getirip e, olmayan bir şeyi oraya bırakmış. Sergi de şimdi onun da bir eklentisi oldu. Yani zaman içinde e, sanıyorum biraz daha e, fazla malzeme bulup onları da değerlendirme şansım olacak.
Devamı gelebilir diyorsunuz yani.
Gelecek galiba, öyle gözüküyor.
Şimdi görsel serüvenin yanında aslında ciddi bir tarihe de bir hatırlatma niteliğinde aslında not düşüyorsunuz resmen bu şeyi izlediğimizde. Mesela Türk Deniz Gezmiş'in Parka hikayesi sanıyorum ilk bu kitapla birlikte ortaya çıktı değil mi? Bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Evet.
Neydi bu?
Tabii bu işte e, Devrimci Afiş Atölyesi'nin e, çalışanlarından, o dönemin öğrencisi olan Hasan Barutçu anlatıyor. Onun anlatımıyla o sırada Mimarlık Balosu, Mimarlık Fakültesi'nde bir balo yapılıyor, bir parti yapılıyor daha doğrusu. Bu da kostümlü bir parti. E, fakat bu partiyi işte e, bazı e, grupların basacağı söylentisi e, çıkınca e, devrimciler o partiyi korumaya karar veriyorlar. Çünkü onun e, satışından gelen geliri o devrimci harekete aktarıyorlar. E, ve işte artık neyse okulun çatılarında falan nöbet bekliyorlar. O sırada Deniz Gezmiş de şeyde, yurtta e, kalıyormuş. E, İstanbul'dan arandığı için yurtta kalıyormuş. E, ben tabii yokum o sırada. Yani okulda yokum. Ondan dinledim bu olayı. E, canı sıkılmış yurtta. Ne oluyor burada diye oraya gelmiş. Bakmış falan işte parti oluyor, eğleniyorlar vesaire vesaire. O sırada portmantoda bu şeyi buluyor. Görüyor ve beğeniyor. İşte gidiyor üstüne başına bakıyor. E, cebinde falan bir şey var mı diye. Hiçbir şey bulamıyor. Alıyor giyiyor. O sırada Hasan Barutçu yanında. Ona da diyor ki çocuğu mağdur etmeyin. E, şey yapın yani neyse. Hasan Barutçu da sonra gelen arkadaşa onun parasını ödüyorlar. Ve olay öyle e, bu şekilde tarihe geçmiş oluyor. Yalnız bir şeyin altını çizmek istiyorum. E, yurtlardaki yaşantıda öyle bir şey vardı. Yani insanlar birbirlerinin gardıroplarından gerekli duydukları şeyleri, ihtiyacı oldukları şeyleri tabii sorarak, yani zorla ve gizlice değil de hani yani bu akşam bir randevum var, bir güzel bir gömleğin var mı, bana verir misin? Sen benim kazağımı al işte ben senin ceketini. Bu çok doğal bir şeydi.
Bir el koyma değil aslında.
Yani oradan gardıroptan beğendiği bir şey alıp giymesi o günün koşullarında ve okul yurt ortamında çok doğal bir şey.
Öğrencilerin balo hazırlaması, baloya gitmesi de herhalde yani şimdiki koşullarda maalesef çok rastlamadığımız bir şey olsa gerek.
Evet. İşte o dönemin ruhu farklı yani bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekizden söz ediyoruz. Yani Fransa'da daha olaylar yepyeni, pırıl pırıl. İşte Amerika'da şurada burada değişik şeyler var. Ee, yani insanlar daha canlı, daha e, böyle daha dogmatik bakmıyorlar olaya. Yani eğleniyorsa eğleniyor, işte saçı uzunsa uzun, işte müzik yapıyorsa müzik yapıyor ama işte bir amacı var yani bir devrimci mücadele var ve e, oradan bir geliri olup ona katkıda bulunmaya çalışıyor. Yani hem devrimci mücadele yapıyorlar, hem parti yapıyorlar, hem afiş yapıyorlar.
Şimdi devrimci direniş atölyesin, e, devrimci afiş atölyesinden bahsettiniz. Ben sizin birkaç yazınızı okuduğunuzda oradan çok etkilendiğinizi, hatta e, kitapta da bahsetmişsiniz. Afişe başlama sebebimler, sebeplerimden biri de budur demişsiniz.
Evet.
Şimdi biraz baktığımızda aslında ODTÜ'nün bu sol devrimci duruşunun bu tarz atölyelerden de çokça etkilendiğini görüyoruz. Siz bu konuya ne dersiniz? Doğru mudur bu?
Şimdi bu kitapta üç kuşak aslında birbirini takip eden üç kuşak anlatılıyor. Bir tanesi gene bin dokuz yüz altmış sonrasındaki sol hareketleri başlatan işte veya götüren Mehmet Ali Aybar, Abidin Dino vesaire onların kuşağı. Sonra işte o dönemin e, parti örgütlenmesinin gençlik kuşaklarında, e, gençlik kollarında çalışan e, işte ODTÜ'deki arkadaşlarımızın işte e, Ertuğrul Kürkçü, Mahir Çayan, Deniz Gezmişler'in falan olduğu kuşak. Bir de ondan on sene sonra işte yetmiş sekizler kuşak dediğimiz kuşağın üretimleri söz konusu. Böyle bir süreç içinde bakılması gerekiyor bu kitaba ve zaman, yani zaten öyle baktığınız zaman bu yirmi yıllık, neredeyse yirmi yıllık dönem içinde Bir yandan grafik olarak olayı da görüyorsunuz. Yani bir fotoğrafını görüyorsunuz. Nasıl gelişmiş tarih olarak. Fakat bir yandan da bu bir tarih belgesine de dönüşüyor. Bir de özelliği e, tabii bu kitapta yer alan her şeyin gerçek birer belge olması. Yani birisinin başka birine anlattığı bir hikaye değil bu. Bir söz değil. Orada görüyorsunuz işte üstünde şu resim var, altında da bu yazıyor. Yani bu değiştirilemeyecek bir belge. Onun için e, bu dönemi yaşayan e, arkadaşlar, sergiye gelen, kitabı alan, e, açılışa gelen arkadaşlar.
Tam onu diyecektim. Şimdi benim yaşım veya benim yaşımdaki insanlar için biraz daha geri bir tarih, hatırlama tarihi yerine öğrenme tarihi olarak geçiyor ama bunu yaşamış, gören insanların tepkileri, size ulaşan tepkiler var mı? Ne diyorlar acaba?
Vallahi şöyle bir mesela bir kitap daha piyasaya çıkmadan bir telefon aldım sabahleyin. İşte iki arkadaş arıyorlar. Biz dayanamadık kitapçıya gelmesine, gittik iletişimi bastık, oradan aldık. Çok güzel olmuş, harika olmuş vesaire. E, o kuşak tabii çok duygulanıyor. Sergiye gelenlerin tabii gözleri parlıyor, biraz hafif de şey yapıyorlar. Ama işin ilginç tarafı genç kuşağın da çok yoğun bir ilgisi var. Çünkü genç kuşağın bir e, bu konuda bir kaynağı yoktu. Şimdi var.
Açlığı.
Yani şu anda hissettikleri şeyleri eskiden kimler nasıl hissetmiş, onu nasıl yansıtmış, ne, neler düşünmüşler, nasıl oluşmuş, bir bütün halinde bunu görme ve değerlendirme şansları oldu. Bu da genç kuşağın da ilgisini çok çektiğini düşünüyorum.
Peki diğer yanıyla siz neler hissettiniz? Bunu da merak ediyorum. Çünkü hem o dönemi tanıyan birisiniz hem de özellikle kitabın hazırlanma sürecinde çokça haşır neşir olmuşsunuzdur bu belgelerle.
Tabii.
Siz hazırlanma sürecinde neler hissettiniz acaba?
Vallahi çok heyecanlıydı. Yani bunların tek tek bulmak, ortaya çıkartmak, işte tozlu arşivlerden denir ya böyle anlatılır hani işte eski negatifleri bulup onları işte tarattıktan sonra ortaya hiç ummadığın görüntülerin çıkıyor olması, hiç ummadığın insanların bazı şeyleri saklamış olması, onlarla kurdukları duygusal bağ beni çok şey yaptı, heyecanlandırdı. Yani bu kitabı hazırlamak aslında bir iş değildi. Benim için çok büyük bir keyifti. O keyif de kitaba yansıdıysa ne güzel yani bunu paylaşıyor olmaktan çok mutluyum.
Oldukça yansımış, size gelen tepkiler de sanırım o yönde. Şimdi duygusallığını bir tarafa bırakırsak siz bir de grafik tasarımcısınız. O gözle baktığınızda acaba yetmişlerden seksenlere kadar en azından diyelim sanatsal olarak solun afiş geçmişini, sanata yaklaşımını ya da sanata yaklaşımının afişe, politikaya yansımasını siz nasıl değerlendirdiniz acaba?
Ee, bu kitap bu hazırlarken ben şunu çok duydum. Ee, o dönemde zaten hiçbir şey güzel değildi. Yani çok doğru dürüst bir şey hatırlamıyoruz. İşte duvarlarda karmakarışık yazılar ve sloganlar olan bir takım kağıtlar vardı. Ee, bunlar çok işte rahatsız edici şeylerdi. Beğenmiyorduk, çirkindi vesaire gibi çok şey duydum.
Oysa e, baktığınız zaman bir bütün olarak o dönemde hakikaten çok güzel şeyler yapılmış. Yani dünya standardında yapılan işler. Yani en başından Abidin Dino'nun yaptığı çizimlere baktığınız zaman, bugün bile baktığınızda altmış beş yılında yapılmış, işte neyse iki bin on beş diyelim, kaç yıl oluyor? elli yıl önce yapılmış, eskimemiş yani. Hala canlılığını ve dinamizmini ve ifadesini koruyor. Ondan sonra işte e, Sait Maden'in yaptığı ve onu takip eden daha genç kuşakların yaptığı, Selçuk Demirel'in, Emre Sena'nın, Sadık Karamustafa'nın, yani bu sanatçı insanların yaptıkları şeyler hakikaten çok başarılı.
Manası da oldukça derin.
Ama şöyle bir durum var tabii, seksenlere yaklaştıkça e, baskılar artıyor ve ortam daha e, zor bir ortama dönüşüyor herkes için. E, yani neredeyse bir silindir gibi e, ezilip geçiliyor. O dönemde artık böyle insanların oturup tartışıp düşünüp bunu nasıl çok güzel bir şekilde anlatabiliriz ifadesine yaklaşması zor. Yani bir ölüm kalım durumu var orada. Ve o dönemde yapılan şeylere baktığınız zaman zaten hep bir çığlık ifadesi var. Yani bir çığlık atıyorlarmış gibi. Kah!
Onu diyecektim. Afiş diline